Celali Tuning'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün yine bir sıfır kilometre iki bin yirmi model, yirmi bir yirmi bir abi. iki bin yirmi bir model Egea'mız var. Egea'ya neler yapacağız? Abimiz Ümraniye'den geldi, hoş geldi. Ayaklarına sağlık. Ee, aracın ön tarafını biraz değiştireceğiz arkadaşlar. Uzunlara ve kısalara şimşek etkili led xenon uygulaması yapacağız. Led xenonlarımız bildiğiniz üzere daha önceki videolardan da gördüğünüz gibi muayeneden geçiyor. Bir yıl garantilidir. Kesme, biçme, delme herhangi bir işlem yok. Söket sökete uygulanıyor. Sis farlarımız easy paketlerde boş oluyor böyle yuvarlak bir şekilde. Bunu da ilk e, uygulamasını biz yaptık. Çok güzel duruyor. Birebir yerine oturuyor. Kenarları angel'lı, halkalı, beyaz, kırmızı, sarı vesaire bütün renkleri var kenarların. Ortası beyaz, orijinal arka düğme, arka sis düğmesine bağlıyoruz. Orijinal bir şekilde bunun uygulamasını yapacağız arkadaşlar. Ve Egea'ya birebir uyumlu olan yedi inç orijinal dışarı taşmayan tablet ekrandan değil yedi inç olan uygulama, e, teyp uygulamamızı yapacağız. Söke sökete her şey zaten kesip biçme yok. Aracınızın garantisi bozulmuyor. Herhangi bir sorun olmuyor arkadaşlar. Şimdi montaj aşamama geçiyorum. Montajımı uygulayıp sizlere en son cihazın ürünü, yaptığımız işlemlerin tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an navigasyonumuzu test ediyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. G P R S algılamada, konuma gitmede vesaire. Cem abi de yanımda. Abi yorumlarını alabilir miyim?
Her şey için teşekkür ediyorum. Ta nerelerden geldim Burak. Ee, takipçinim.
Teşekkür ederim abi.
Ee, sihirlerini, ellerini dokundurdun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık abi, her zaman beklerim.
Ne demek? Sağ ol.
Teşekkürler. Navigasyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bir Egea projemizin daha sonuna geldik. Aracımız bitti. Müşterimize teslim edeceğiz. Ee, şu anda farlarda yananlar gündüzler arkadaşlar. Uzunlarla beraber aynı ampul üzerinden yanar. H on beş'tir. Bunlar gündüz ledlerimiz sağlı solu bu şekilde yanıyor arkadaşlar. Bunlar kısalarımız. Kısalarımız bu şekilde. Uzunlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Şimşek etkilidir. Birebir garantili. Muayeneden geçiyor. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Kesme biçme yok. Birebir söket sökete. Bir de altlara kendi buluşumuz olan sisleri uyguladık arkadaşlar. Arka sis düğmesiyle çalışıyor. Bedirhan gelir misin? Şuradaki arka sis düğmemizle çalışıyor arkadaşlar. Buna bağlıyoruz. Arka sisler yandığında oradan da sislerimiz yanıyor. Ve bir de ön tarafa geç. Angel'larımızı bunun turuncu yaptık. Beyaz yapmadık. Turuncu yaptığımız angel'ları neye yakışır? Turuncu sinyal ampullerine yakışır dedik. Sol tarafa verdiğinizde sol alt angel'lar yanar. Sağ tarafa verdiğinizde sağ alt angel'lar yanar. Sislerle beraber.
Dörtlü yaktığımızda hep beraber dörtlü şekilde yanar arkadaşlar. Ön tarafa yaptığımız uygulamalar bunlardı. Bu şekilde. Hemen oradan gelirsen cihazın tanıtımını da yapalım. Arkadaşlar şu andaki U S B'deki klibi izliyoruz. Herhangi bir sorun yok. Film, klip vesaire. Her şeyi izleyip dinleyebiliyorsunuz. U S B'miz orijinal U S B'miz de çalışıyor. Torpidoda U S B kablosu çıkardık. Orijinal, e, orijinal de çalışıyor. Ekstra bizim taktığımız U S B de çalışıyor. Kapıların açılıp kapandığını görebiliyorsunuz. E, direksiyonun arkasında Egea'ların düğmesi. Mesela bastığımda ses açma, ses kısma, sesi komple kısma, işte, e, klip atlama. Mesela bir sonraki klibe geçtim. O da sol tarafta. Herhangi bir sorun yok. Buradan home tuşuna basıyorum. Hemen ana ekrana geliyorum arkadaşlar. Şöyle menüye geldiğimizde bunu kaldıralım. Küçük ekran şeklinde de izleyebiliyorsunuz arka planda. Videoya girdiğimizde videolar çıkıyor. U S B'deki müziğe girdiğimizde U S B'mizdeki müziklerimiz çıkıyor. Buradan da kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan müzik atlayabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yok. Ee, geri görüş kameramızı göstermek istiyorum sizlere. Geri görüş kameramız bu şekilde arkadaşlar. Geri vitesten çıkardığınızda onlar da kapanıyor, ekran teyip kendine gelmiş oluyor. Bluetooth özelliğimiz var. Telefon üzerinden konuşma yapabiliyorsunuz. Ee, teyipten arama ve aramayı kapatma uygulaması yapabiliyorsunuz. Şöyle hemen haritalara girdiğimizde Google haritalarımız açılır arkadaşlar. Hesabımız ekli zaten. Başka neler vardı? Şu uygulama üzerinden kablolu ya da kablosuz telefonun ekranını yansıtabilirsiniz. Ee, YouTube'a girdiğimiz zaman sürüş halinde video klip YouTube'dan istediğinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda müşterimizin telefonuna bağlı. O da yakında olmadığı için internet biraz yavaş çalışıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, başka söylemek istediğim bu kadar da arkadaşlar. Unuttuğum özellik olabilir. Yani şu anlık bu kadar. Radyomuz çalışıyor, herhangi bir sorun yok. G P S antenimiz burada arkadaşlar. Torpidonun üzerine çıkardık. Hemen arkada kamerayı da göstereyim size. Kamerayı nereye takıyoruz?
Kameramızı buraya aldık arkadaşlar. Görüşünü biraz önce gördünüz zaten. Orijinal bir şekilde duruyor. Yaptığımız uygulamalar bunlardı. Siz de bizlerden randevu alarak bu işlemleri iki saat içerisinde yaptırabiliyorsunuz. Yerimiz İstanbul Esenyurt'ta, Temin kenarda, merkezi bir konumda. Telefon numaramı söylüyorum: sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş arkadaşlar. Bir Egea'da projemizin sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyoruz aşağıda nasıl olmuş. Kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Bu ürünlerin hepsini tüm Türkiye'ye kapıda ödemeli ya da kredi kartına vade farksız sekize varan taksit imkanıyla gönderimini sağlıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizde kalın, hoşça kalın.